Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. PES 2021 Mobile'in ilk Player of the Week ve ICON top açılımı videosuyla karşınızdayım. Umarım sezona güzel bir başlangıç yaparız. 3 tane bedava ikon top açma hakkımız var. Player of the Week oyuncuları geldi. Özellikle de Mbappe var orada. Oradan da hani hedef Mbappe'yi düşürmek. Konami verir mi bakacağız. Öncelikle hemen bir hediye kutusuna gelelim. Oyun dünden beri sıkıntılı bir şekilde bakımdaydı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Hemen şurayı bir göstereyim. Yöneticiden telafi geldi. Oyuna dün giremeyen arkadaşlarıma bugün bu 300 MyClub parası yattı. Fakat yatan bu 300 MyClub parası ki ben dün oyuna giriş yaptığım için dün yatmıştı. Bugün de bugünün 100 MyClub parası yattı. Diyelim ki dün 300 MyClub parasını alamayan arkadaşlarım bugün aldılarsa ve 3 tane de bedava ikon top açma hakkını aldılar. Bugün yarın 100 MyClub parası vermeye başlayacak Konami. Yani bir gün gecikmeli bir bitecek bugün oyuna giren arkadaşlarım için. Biz hani oyuna dün giren arkadaşlarım ise bir gün önce bitecek. Sonuçta herkes yine 3 tane bedava top açma hakkını ve 600 MyClub parasını almış olacak. Fakat şöyle bir durum var. Dünle bugün oyuna girmekte sıkıntı yaşadık. Hani dün giremedik, bugün geç bir şekilde girdik. Bunun da telafisini Konami yapacağını söylemişti. Fakat henüz vermedi arkadaşlar. Büyük ihtimalle önümüzdeki perşembe günü onunla ilgili de yani dün ve bugünkü sıkıntıyla alakalı da telafiyi yollayacaktır. Şu an yatan bu 300 MyClub parası geçen haftaki sıkıntının telafisiydi. Dünle bugünü henüz yatırmadı arkadaşlar. Vereceğini söylemişti. Kesin verecektir. Yani umarım güzel MyClub paraları verir. Yani telafiler filan demişti. Yani çoğul eki kullanmıştı orada yanlış hatırlamıyorsam. Yani sadece MyClub parası değil, yanında başka şeyler de verebilir tabii ki. Ya bazı arkadaşlarım yorumlarda yazmıştı ki yani ikon verse, bir tane garanti ikon verse diye. O kadar verir mi bilmiyorum ama belki ikon top açma hakkına devam edebilir. Yanında MyClub parası telafisi verebilir. Yani en az 300 MyClub parası yine vermeli. Benim gönlümden geçen 500 verse o kadar üst limite çıkar mı bilemiyoruz ama merakla bekliyoruz. İlerleyen günlerde büyük ihtimalle Perşembe günü onun da hesabımıza yatmasını ben şahsen bekliyorum. Konami henüz daha zamanı açıklamadı arkadaşlar. Şimdi bunu bir tümünü al diyelim. Hemen alalım. 3 tane bedava top açma hakkını da şu an aldık. MyClub paraları da geldi. MyClub parasını idareli kullanmak gerekiyor. Ya benim 1885 MyClub param var. Tamam, günlük girişlerden de gelecek. Fakat Perşembe Player of the Week oyuncuları geliyor. Pazartesi de 2 tane Kulüp Selection. Her birinden de açtığımız zaman 3'er tane açabiliyoruz. 9 tane futbolcu eder. 9 futbolcu için de 900 MyClub parası eder bu da. Yani bir anda 3-4 günde 900 MyClub parası elimizden çıkabilir arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere top açmak istiyoruz ama Konami izin verirse açacağız. Çok yoğunluk var burada. Bakalım bu sisteme girişe izin verirse top açmaya başlayacağız.
Umarım yani top açmayı gerçekleştirir. Bugün güzel oyuncularla başlarız. Tekrar deneyi kaç defadır bastım arkadaşlar. Hala giriş yapamadık. Hani bir giriş yapsak yine tekrar dene dedik. Henüz daha şuraya atlatamadık. Haydi olmadı. Tekrar dene dene diyoruz. Kaçıncı oldu bilmiyorum. Hani 7-8 olabilir. Hala giriş yapamadık. Top açma ekranına giriş yapamadık. Ya içimde kaldı. Bedava ikonlara verecek mi acaba? Ya çok umudum yok da. Hani Ronaldinho hayalimiz var arkadaşlar. Hani çok istediğim bir oyuncu. Hani keşke gelse ama yani verir mi? Yani umudum o anlamda yok diyebilirim. Konami'ye güvenmiyorum. Çünkü kendime de hiç şansıma da güvenmiyorum. Yani bir Ronaldinho gelirse yani havalara uçar insan. Ronaldinho için bedavalarımızı kullanalım. MyClub parası da çok harcamak istemiyorum. Gönül isterdi ki harcayalım da daha sonrasında pazartesi 2 tane kulüp gelecek. Player of the Week'ler var. Perşembe bir daha Player of the Week gelecek. MyClub paralarını dengeli kullanmak gerekiyor. Şimdi bir başlayalım. Bedavalardan bakalım düşürebileceğiz mi? Haydi ilk PES 2021 Mobile'in ilk top açılımı. Haydi anlaş dedik. Daha öncesinde sadece elimdeki altın topları kullanmıştım. Ana hesabımda ikon ya da Player of the Week top açılımı yapmamıştım. İlkinde bakalım kim geliyor. Gümüş topla başladık. Yani sezona iyi başlamadık. Yani gümüş topla başladık. Umarım böyle devam etmeyiz. Haydi Konami. Yani ikon vermeyecekse bari bedavalardan siyah top falan düşürelim. Yine hata geldi. Tekrar denelere devam edelim. Bana en son ikonu haftalık 4 tane bedava verdiği zaman en son 16. bedavada Arsenal ikonlarında vermişti. Hani Arsenal'la Vieira'yı düşürmüştüm. Yani çok istediğim bir ikondu. Uzun süre ikon vermedi. Aylarca vermedi. En sonunda Vieira'yı vermişti. Hani şimdi herhalde yine uzun süre bekletir diye korkuyorum. İkinci ücretsize anlaş dedik. Haydi be. Yani şu ikonun o yeni animasyonunu görebileceğiz mi? Ya da ne zaman göreceğiz? Bakalım, merakla bekliyoruz. Altın topa çıktık en azından. Gümüş toptan altın topa yükseldik. İleri diyoruz. Yani ikonlarda iyi başlayamadık. Umarım Player of the Week'te Mbappe ile başlarız. Son bedavamız. Haydi bakalım. Anlaş dedik. Yapma güzellik Konami. Yani ne yazık ki yani ikonlar konusunda şanssız başladık.
Kimi verdi? Gümüş top verdi. Yani siyah top oyuncu bile düşüremedik. Şimdi geldi buraya MyClub parası harca. Yani elim varmıyor MyClub parasını harcamaya. Şimdi çünkü vermeyeceğini düşünüyorum. MyClub paraları da yani çok emekle biriktiriliyor. Tamam şimdi hani bedavalar veriyor ama bu MyClub paraları için ne kadar maçta oynanıyor. Her gün oyuna giriş yapılıyor. Yani kolay değil. O yüzden hani Player of the Week ve Kulüp Selection'larda öncelikle kullanacağım arkadaşlar ben. İkonlar için biraz kenarda yavaştan biriktirmeye başlayacağım. Şimdilik kullanmayacağım. Yani Ronaldinho'nun ileride bir daha geleceğini düşünüyorum. Tabi Barcelona ikonları var daha. Muhakkak ileride bir daha gelecektir. O zamana daha güçlü bir şekilde umarım. Yani elimde MyClub'lar olarak top açılımı yaparım. Hayalim o. Şimdilik Player of the Week'e geçelim. Ya burada Mbappe var. Çok istiyorum. Yani çoğu oynayıcı Mbappe'yi çok istiyordur. Yani düşürürsek harika olur. Oyuna Mbappe ile başlayacağımı yani tahmin bile edemiyorum. Geçen sene Ağustos ayında, yani yanılmıyorsam Temmuz sonu Ağustos gibiydi. O zaman 101 Mbappe'yi düşürmüştüm. Yani bu sefer erken gelirse harika olur. Online maçlara Mbappe ile çıkmak muazzam olurdu. Haydi bakalım, anlaş dedik. 4 tane oyuncu istiyorum. Hani anlaştı da diyemedik ama yani Mbappe, sonrasında Müller, Oblak ve Depay. Yani bu 4 oyuncunun 3'ü gelirse benim için çok iyi bir başlangıç olacak. İkonlarda iyi bir başlangıç yapamadık. Bakalım Player of the Week'te yapacağız mı? 100 MyClub paramız gitti. Anlaş dedik. Yani bir Mbappe ile başlasak muhteşem olacak. İspanya'ya gittik. Oblak mı acaba? Oblak olmadı. Hani bari Oblak geleydi. İleri diyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Saydığım oyunculardan bir tanesi ne yazık ki gelmedi. Dani Parejo geldi. Ben orta sahada hani elimde ikon Guti vardı. İkon Vieira vardı. Hani onları kullanıyordum genelde. Ya da ikon kartlardan, efsane kartlardan oyuncular var elimizde. Boxdraw'dan aldığımız. Hani onları kondisyonu da yüksek olduğu için şimdilik onları değerlendiriyordum. Buradan gelen oyuncular önemli. POTW'den, Kulüp Selection'dan gelen oyuncular etkinliklerde de yüksek etkinlik puanı veriyor. O anlamda da bir avantaj. Hemen bir 100 MyClub daha verelim. Ya şöyle bir Fransa'ya gitse. Hadi be. Hadi be Konami. Nereye gidecek acaba? Hayda, biz Fransa dedik. Nerelere? Tüh. Altın topu düşürdük. Olacak iş değil. Yani olacak iş değil. Ne ikonlardan iyi bir şey açabildik ne Player of the Week'ten. Altın top stoper oyuncuyu düşürdük. Yani hiç istemeyeceğim iki tane altın toptu. Hani siyah top alaydı bari. Hani oyuncuları tabii ki kötülemiyoruz. Her oyuncu kendince iyi özelliklere sahip. Ama yani 4 tane oyuncu saydık. 4 tane birini bile vermedi. Ya birini bile vermedi. Umarım en sona Mbappe'yi saklıyordur. Haydi Konami.
Çok en sonunda bekletti. Umarım bu beklemenin, bu hata mesajlarının sonunda bir hayır vardır. Tekrar dene diyoruz. Haydi bakalım. Son hakkımız. Yani keşke bir Mbappe gelse. Mbappe'yi şöyle bir fullleyebilsek. Hani onu bir yaşayabilsek. Mbappe de arkadaşlar bu arada 300 bin antrenör puanının üstünde istiyor. Yanılmıyorsam 312 bin civarında bir antrenör puanı istiyor. Yani elimizde de antrenör olması lazım. Son hakkımız. Haydi Mbappe için. Ya bir tarafında sanki hani gelebilir diye bir his var. Hani hissediyorum sanki gelecek ama ya bir tarafta da Konami gerçeği var. Vermeyecek gibi hissediyorum o taraftan da. Anlaş dedik. Hani bak, insan bakamıyordu arkadaşlar. Ama en azından nereye gittiğine bir bakayım. Hadi be, Fransa olsun. Haydi be, ne geliyor acaba? İnanmıyorum. Olacak iş değil. Fransa'ya gittik. Ne yazık ki Mbappe'yi düşüremedik. Olacak iş değil. Tamam, Depay geldi. Yani kötü bir futbolcu değil tabii ki. Hani ben Depay'ı özellikle çift forvet kullandığımda hani kullandığımda oluyordu. Ama yani Fransa'ya gidip Mbappe'yi vermemesi çok acı oldu. Yani insan yani gerçekten böyle yüreğine oturdu yani. O an Fransa'ya gidince dedim ki en sonunda yapacak bir güzellik. Mbappe'yi verecek ama ne yazık ki Depay'ı verdi. Yani şimdi Depay'ı fullesem mi fullemesem mi kararsızım. Yani kararsızım çünkü Depay'ı elimde kullandığım İkon Van Basten var. Hani Depay'ı etkinliklerde kullanırım. Hani inanın fulllemeyi bile düşünmüyorum şu an. Çünkü kullandım ya da efsane Romario'dan keyif alıyorum. Sık sık ya Van Basten ya da Romario'yu kullanıyorum. Mbappe gelseydi ilk tercihim Mbappe olacaktı. Çünkü o benim için apayrı bir futbolcu oyunda. Çok sevdiğim ve çok sık kullandığım bir oyuncuydu. Yani ne yazık ki 6 tane top açılımı yaptık. 3 tanesi bedava. 3 tanesi de Player of the Week'ten. Tamam, Depay geldi. Depay'a bir lafım yok ama yani Mbappe'yi istiyorduk. En azından onu verseydi. Vermedi. İstediğimiz gibi başlangıç yapamadık arkadaşlar ne yazık ki. Umarım sizler güzel başlangıçlar yapmışsınızdır. Bedavadan ikon düşürmüşsünüzdür. Player of the Week'ten istediğiniz oyuncuyu düşürmüşsünüzdür. Artık pazartesi günü kulüp selection'lara kaldı. Benim artık şansım diyelim. Oyunla ilgili herhangi bir gelişme olursa arkadaşlar tekrardan karşınıza gelmeyi istiyorum. Çünkü telafiler belli değil. Tahminimce de telafileri açıklamayacaktır. Vereceği zaman oyuna girdiğimizde ya da o gün web sitesine ekleyecektir açıklama kısmına. Genelde telafileri çok önceden açıklamıyor. O gün canlı canlı ya oyuna girerken çok kısa bir zaman önce açıklamakta ya da oyuna girdiğimizde görüyoruz. Herhangi bir gelişme olursa yine karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşmek üzere.